Merhaba arkadaşlar, bugün dereceli maçlarda dünya ilk üçün destesiyle kasmaya çalışacağız. İlk destemiz bu muhafızlar destesi. Şu an Osama bu desteyle dünyada birinci sırada. Tabi saatler kalsa da yani sıralama değişebilir. %99 düşer çünkü son saniyenin bile önemi var. Bu destenin de güzel bir anısı vardı aslında. Dünya finallerine 2021'de gitmemin sebebi bu muhafızlar domuzcuk destesiydi. Şimdi diğer desteleri de göreceğiz. Ardından zaten yayında Kraliyet Devi'yle kasarız. İlk rakibi de bulduk. Başlangıç eline bak ne güzel. Muhafızlarla başlayalım ya. Zaten muhafızların asıl amacı rakibi böyle 1x'teyken kıstırmak. O yüzden 2x'e kadar beklemeye gerek yok. Adam da avcıyı çıkart. Büyük ihtimalle Kraliyet Devi DS'si oynuyor. Ben de dedim şimdi millet ne oynuyor onlara bakalım. Ardından zaten sezon sonu yayını açacağım. Yani saatler kala böyle birlikte kasmaya çalışırız. Tabi sabahlayamam da. En azından böyle birkaç saat oynarız. Sağdan domuzcuklar, alev topu çıktı. Bir de main DS'm Kraliyet Devi olunca muhafızların beni ne kadar zorladığını biliyorum 1x'teyken. Oklar atmaya gerek yok. Güzel. Şöyle barbar varilini güzel attım. Avcı tek atmayacak. Güzel hamle aslında. Avcının canı daha çoksa barbara bir vuruş değil de iki vuruşla alıyor ya. O zaman kesin ölüyor. Kulenize vuramaz yani. O yüzden onu atarken ayarlı atmak lazım. Adam keşişi de bıraktı. Şimdi evrimli muhafızları atmamak için hiçbir sebebimiz yok yani. Adamı yine darlamaya devam edeceğiz. İki önden de sağlam gidince adamlar hiçbir şey yapamıyor. Ortadan tamam atmayalım. Oklar atsak. Halen iksir harcıyor. Adam bütün iksirleri kullandı. Domuzca bakalım bulabilecek mi hemen iksir. Sağdan biz vurduk zaten. Ama sağdan bırakamazdım domuzcukları. Avcı vardı orada. Neyse sağlı sollu eşit vurmuş olduk. Muhafızlar oynuyoruz ya. Sağlı sollu vurmakta fayda var. Çünkü nereden gideceğimizi adam kestiremeyeceği için bir yandan tersten de girebiliriz. Varili böyle atalım bu sefer. Gider kuleye vurur. Bunu Osama 3 tane büyüyle birlikte oynuyor bu arada. Normalde elektro ruh falanla oynayan da vardı bu desteği. Ama 3 büyü fena değil ya. İyi gidiyorlar. Oklar, alev topu, varil. Önden çıkalım yine. Uçan makineyi yalnız yollamak istemedim ki özelliği onu bitirecek de erken bastı. Alev topu. <laughs> Alev topunu daha iyi atabilirdik aslında ama balıkçıyı beklemiyordum yan yana. Aha soldan da uçan makine vuruyor. Soldan baskıya devam. Adam o kadar savunuyor da kartları birikmiyor ki. Hem fazla iksir harcıyor hem de böyle çıkabilecek kartı da kalmayınca sürekli baskı yapabiliyoruz. Adam kulemize dokunamadı o yüzden. Baskıya devam. Sağdan çıkardı keşişi. Soldan uçan makine o yüzden. Vay korumalarla güzel oyaladı. Evrimli avcı hemen kessek. Güzel kullandı.
Tersten gelmesin diye sırf domuzcuklara bastım ha. Tamam, güzel. Yoksa iyi yakalayabilirdi. Keşişin önünde işte arkasında kraliyet ve özellikle sıkıntı olabilir. Tam böyle atağa gelecekleri zaman domuzcukla basabiliyoruz. Tekrardan muhafızlar. Sağdan uçan makine bıraksak avcıyla kesemeyecek. Ortaya doğru korumalar gelir. Aha. Adam sürekli ortaya atıyor ya uçan makinede kulede, çok iyi. Hemen alev topu döndürürüm ya. Destemiz ağır olsa da adam hemen gelemez. Hatta gelirse sağdan gelir. Varille keşiş geride kalsın. Kraliyet devi öne geçti böylelikle. Bir de şok birliği vakit kazansak. <laughs> Maçı daha fazla uzatmak istemedim. Eşleşme bizdeydi ama böyle 1x'teyken baskı yapmazsanız maç gidebiliyor bu arada. Çünkü karşı taraftan da oynadığım için biliyorum. Adamı rahat bırakmamak lazım yoksa kartları falan rahat biriktiriyor. Şimdi diğer desteğe geçelim. Madenciyle hemen başlayalım. Bu desteği de Igor oynuyor. Şu an dünyada ikinci sırada. Bir de boss fight falan da yok. Harbiden yetenekli oyuncu. Deste gerçi yine güçlü ya. Çünkü evrimleri fena değil. Evrimli buz ruhu var, evrimli top var. Belki Igor da düşebilir yani, belli olmaz. Adam hangi deste oynuyor ya? Yine Kraliyet Devi mi geldi yoksa? Farklı versiyon olabilir. Mızraklar da iyi vuruyor ya. Şöyle bir tomruk atsak arkadan. Ben de Kraliyet Devi zannettim. Bu sezon çok fazla çoğaldı bunlar. Türedi ya. <laughs> Bir de Goblin makineli oynamıyor. En azından o daha iyi. O biraz daha şey çünkü. Sıkıntılı deste. Çok oynamamak lazım onu. Topu atsak. Bunu savunabiliriz ya. Aha, roketle oynadığımızı bilmiyor herhalde. Elektro ejderi de attı önüne. Aha. Enayiye bak. <laughs> Soldan bir anda baskı yapacağız. Hiç üzülmedim adama bak. Bir de iksir harcıyor halen. Sonuçta iksir golemi bize bayağı bir iksir verdi. Madenci destesiyle yakalayacağız yani. Normalde roket döngüsüyle yakalamak lazım. İyi, güzel oldu. Hay, erkenden indirdik kulesini. Bundan sonra sadece savunma yapacağız. Ki geçemez de biz ya. Desteği de tam adam akıllı deneyememiş olduk. Adam roket oduncu falan attı. Bu desteğe bir hak daha vermemiz lazım. Potansiyelini tam göremedik. Adam da devam ediyor. Şövalyeyle bir savunmayı kuralım. Belli olmaz, şimdi iksir golemi oynuyor ya. Belki maç kayabilir elimizden. Savunmayı yine iyi yapmamız lazım. Adam bu sefer tabii roketimizin olduğunu biliyor. Tersten de gelebilir. İskeletler. İksir golemini hemen keselim. İkinci şövalye. Desteğinin savunması da fena değil iksir golemine karşı. O goblin makineli hariç harbiden o geldiği zaman her türlü sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü goblin makinesinin ne yapacağı falan da belli olmuyor.
Elektro ejderi bir yandan oyalamaya çalışıyorum. Solu tuttuk. Adam diğer şifacıyı da attı. O elektro ejder var ya, gözümü korkutuyor. Elektro ejder de gözümü korkutuyor harbiden. Yani ona karşı zehirimiz olsa bu maçı kaybedebilirdik. İşte zehir atıyorsun, şifacı ona can basıyor falan, sıkıntı. Son rakibi de bulduk. Kupası da bizden bir tık daha yüksek geldi. Güzel. Bu arada bu duvar yıkıcılar madenci destesini de en yükseklerde Rina adlı oyuncu oynuyor. Fena bir deste değilmiş gibi duruyor. En iyi başlangıcı yapalım duvar yıkıcılarla. Bu arada bugün CRL Warm Up 3. aşama maçları var ama B grubu. Ben D grubundaydım. O yüzden daha maçlarım başlamadı. A grubu oynandı. Samuel Bassotto birinci çıktı. İkinci Muhammed Light, üçüncü Adriel çıktı. Ama Muhammed Light bile son anda çıktı çünkü 3 galibiyet 2 mağlubiyetle avarajla çıktı. Dördüncü sırada Colin vardı. O avarajla dördüncü oldu. Çıkamadı gruptan. Yani Adriel ile Muhammed Light'ın avarajı daha iyi olduğu için Colin çıkamadı. O da yazık oldu onun için. Neyse, nereye varacağım? Şimdi B grubunda bugün EGW diye bir oyuncu oynuyor ve benim analizcim var İsmail. Ona da yardım edecek bugün. Bakalım onunla nasıl gidecek? Çünkü İsmail yeni bir analizci. Mateja maçında bana yardım etmişti. Bilenler vardır. Yani çok da iyi eşleşmeler gelmemişti ama her zaman iyi eşleşme vermesine gerek yok da bugün 5 tane maç oynanacak. Bakalım onunla nasıl gidecek diye bakacaktım. Ve baktığımda da biraz hayal kırıklığına uğradım yani. Geçen sene Hindistan'da analizim vardı. O fena değildi. Dünya finallerine gidecektim az kalsın. Bayağı bir uğraşmıştım. Benim yerime işte Riley gitmişti topluluk turnuvasında. Her neyse işte baktığınız zaman bugün EGW ile 0 galibiyet 4 <laughs> mağlubiyetle gidiyor şu an. Son maçı görmedim. Yani EGW da kötü oyuncu değil arkadaşlar. Yani eşleşmenin de önemi var da. İşte İsmail o kadar kötü mü ya? İşte CRL Warm-Up'ta göreyim diyorum da EGW ile bile o kadar kötü gittiyse sıkıntı. Avcısı çıkmışken güzel yakaladık sağdan. Bir de elektro ruhu döndürene kadar iyi vurduk yani. Yapacak bir şey yok. Anca bu kadar vurabiliriz. Avcının vurmaması lazım. Avcıya tomruk. Bu eskiden vurmuyordu da yanlış mı attık? Neyse. İşte dediğim gibi EGW ile benim aramda o kadar bence fark olduğunu düşünmüyorum yani. Adamla galibiyet alamadıysa <laughs> biz ne yapacağız yani? Yeni analizci mi bakayım? Ya da Furkan kendi desteni kendin yapsana diyenler de olabilir de. Hem oynayıp hem de o sıra deste düşünmek çok zor. Duelde aldığın kartı bir daha alamıyorsun ya bir de. Şimdi rakip neyi çıkarmış? Hem maçı mı kazanayım hem onu mu düşüneyim? Sonra bir dakika sürede ben güzel bir deste yapmam zor olur. Evrimli avcısı için madenci. Madenciyi dondursun. Yok ya, onu da güzel attı adam tam önüne. Durduramadık. İyi geliyor şimdi. Topu atsak <laughs> maç zora girdi. Neyse işte dediğim gibi bana iyi bir analizci lazım olacak gibi duruyor.
Ha, Kraliyet Devi'nin topa vurmasına izin versek o Kraliyet Devi önden gelirdi. O yüzden yani kuleye vurması daha iyi oldu. Oh, elektro ruh da gitti. Evrimli topun gözünü seveyim. Bir de tomruk. Adam halen iksir harcıyor vuracağım diye. Sağdan yakalar mıyız? Vallahi 10 numara yaptık savunmayı. 2 iksire 4 iksir atıyor, yine de vallahi iyi vurduk. Bir de madenci atsak. Destemizde de işte evrimli buzru olmayınca Kraliyet Devi zorluyor. Madenci vuruyor, güzel. Şimdi büyülerle alırız zaten. Desteler de bu şekildeydi. Destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Analiz konusuna gelirsek de Warm-up'ta İsmail'le çalışabiliriz ama belki CRL için kendi başımın çaresine bakmaya çalışırım. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.